Şimdi bu hadisleri ben niye söyleyeceğim? Çünkü bu hadisler günümüzle ilgili. Bir ileri görüş diyelim, duru görü diyelim, kehanet demeyelim de. Kehanet dememek için başka kelime düşündüm. Ahir zamanla ilgili, kıyametle ilgili hadislerden biri. Fırat'la ilgili. Malum güncel konumuz şu anda Fırat. Ben aklımda kaldığınca söyleyeceğim hadislere bakın arkadaşlar. Genel anlamda 3-4 hadiste belli bir şeyleri aşağı yukarı 4 konu üzerinde yoğunlaşıyor bu hadisler. İnternetten bakarsanız Buhari ile Müslim yine nakletmiş. Ahir zamanla ilgili diyor ki Peygamber Efendimiz, Fırat kuruyacak ve Fırat'ın altından altından bir dağ çıkacak. Dağ, altın bir dağ, altından bir dağ çıkacak. Her kim ona erişirse, o vakte erişirse o altından uzak dursun. Oradan uzak dursun. Bu altını almak için oraya gidenlerin %99'u ölecek. Kim o vakte yetişirse oradan uzak dursun. Mealen söyledim hadisleri. Hepsini toparlayarak 3-4 tane hadis var dedim. Bakın ayrı ayrı aynı konuyu bahsediyor. Çünkü dediğim gibi rivayet bu. Herkes ne anladıysa onu anlatmış. O da ötekini anlatmış. Öteki de ne anladıysa yazan adamı anlatmış. Şimdi burada dikkat edilecek 4 husus var. Biri Fırat kuruyacak. Bunu bir kenara alalım. İkincisi altından bir dağ çıkacak. Dağ. Altından bir dağ çıkacak. Altından bir dağ çıktı arkadaşlar. Senede 4 milyon dolarlık altın çıkan bir dağ çıktı. Altın bir dağ. 4 milyar dolar çıkıyor. Ve ne oldu? Bu altından o civardaki herkese de pay ettiler. Köylülere bile adam başı 130 bin lira rüşvet diyeceğim o parayı. Kimse alınmasın. Rüşvet verildi çünkü altlarına kağıt imzalattı. Olası bir olumsuzluklarda, kötü bir şeyde mahkemeye vermemelerine dair. Demek ki kötü bir şeyler olma olasılığı çok fazla. Bundan bu para 130 bin lira da bugünkü para değil arkadaşlar. O zaman verilen para. Bu işlere başlanırken verilen para. Kaç sene öncesi olduğunu bilmiyorum. Şimdi burada yalan söylemiyorum. Ama kişi başı bu kadar para veriliyor. Bu altından dağıtılıyor bu. Yine Peygamber Efendimizin dediği oluyor. Altından dağıtılıyor. Ne diyor? Kim o vakte erişirse almasın diyor. Almasın. Ama köylüler aldı. Herkes aldı. Oradaki Binali Yıldırım Üniversitesi'ne bile bağış yapıldı.
O para, o altından para dağıtıldı ve imza atıldı mahkemeye vermesinler diye. Ne diyor? O vakte erişirseniz o altından almayın diyor. Ama alındı. Sonra söyledikleri çok kötü yani. O altına el sürenlerden %99'u ölecek diyor. İlla bir savaş çıkacak. Orada savaştan da bahsediyor hadiste. Atladım az önce. Yani hepsinde bahsetmiyor. Bir ya da ikisinde savaş çıkacak bu altın yüzünden diyor. Savaş illa böyle kılıçlı, oklu, toplu, tüfekli savaş olarak düşünmeyin. Şu anda bir savaş var. İçeri atılanlar, dışarı atılanlar var. Yani çevre için mücadele edenlerle birlikte bu şirketin yanında duranlar bir mücadelesi, bir savaşı var. Şu anda Fırat'ı kurtarma savaşı var. Çünkü Fırat kuruyacak. Eğer o siyanür, o asitler, o sayısını bilmediğimiz, isimlerini bilmediğimiz onlarca diyelim ya da yüzlerce neyse artık o ağır metaller, o zehirler Fırat'a karıştığı an Fırat kuruyacak. İnsanlar şimdi kurumaya başladı. Suları içemiyoruz diyorlar. O para alan köylüler korkuyoruz, içme suyunu içemiyoruz diyorlar. Hayvanlarından sütçülük, peynircilik yapan çiftçi kimse bizden süt ya da süt mamulü almıyor artık diyor. Fırat kurumaya başladı arkadaşlar. Sadece görünür anlamda kuruma olarak düşünmeyin. O su kullanılmaz olursa kurumuş demektir. Su nedir? Su hayattır, su candır. Size hayat ve can vermiyorsa o su ölü sudur, kurudur, zehirdir. Şu anda Fırat kurumaya başladı.